Ben bakmadan yedim de.
<laughs> Neymiş anneciğim o? Ben fasulyeyi topladım kızım yerden. Sana bu yaptığımız bu şakayı bir de abiye yapalım mı? Abi ne yapacak acaba? Ne tepki verecek? Hadi gel. Sen de nohutları doldur bakalım. Doldur hadi nohutları oraya. Abiye götüreceğiz bonibonları. Hadi bakalım İlayda.
Anne burada.
Kapağını da kapatalım. Al üç tane de abine götür. Koş. Hadi abi sana bonibon getirdim de. Koş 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 koş. Abisi. Bak sana İlayda ne getirdi.
Aa, bonibon. Nerede aldın?
İlayda marketten almış. İlayda abin açsın. Bırak abine getirdin sen onu. İlkkan aç anneciğim ye.
Ben bakmadan yedim de.
<laughs> Neymiş anneciğim o? <laughs> İla <laughs> Ne oluyordu?
Dişim kırılıyordu anne ya. Isırdım bir de.
Oğlum baksaydın keşke. Direkt atılır mı? Öyle ağzına.
Oynamıyorum ya.
Acıdı mı?
Dişim acıdı.
İlayda abinin dişleri acıdı.
Gerçeği nerede?
Gerçeği mi? Gerçeğini markette koymamışlar. İlayda versene abin açsın. Abi o, diğer bonibon da sen aç anneciğim. Onda olabilir belki. Şuna bak bir de şuna bak elindekine. İlayda versene abine. <laughs> O neymiş? Nohut mu koymuşuz? İlayda nohut koymuşsun.
Bunu da mı ısırılmıyor ya?
O da mı ısırılmıyor? O da mı yenmiyor?
Açayım.
Ama en sağlıklısı Antep fıstığı var, gördün değil mi? Hadi hoşça kal.
Baba.
Kan, bir daha bakmadan yeme tamam mı? İlayda ile ben sana her an şaka yapabilirim.
Tamam. Tamam.
Seni trolledik.
Troll.
Sıra sende.
Ben seni trollerim anne. Ye abi. Anne ye abi.
Sıra abi de mi? Bay bay yap İlayda. Aferin sana, çok güzel yaptın. Çak.
Yukarı tırmansam belki daha kolay seçerim.